Charlotte. Bak yükseliyor. Shayna Baszler de yükseliyor. Ee, şunun yerine de kimi alalım? Hadi Ruby Riott artık alacağız zaten. Shayna ile aynı klasmandalar ama olsun. Ben bunlarla bir gireyim. Bakalım buradan kim çıkacak? Kim çıktı? Asuka. Asuka'yı Charlotte'la alırım zaten. Charlotte'a bir debut yapalım bakalım Charlotte'a. İlk defa Charlotte oynayacağım. Story'de ikinci kısmı bitireceğim birazdan. Güzel Yellow Fox. Abi erkeklere de yap ve Stone Cold'u fulle. Stone Cold'u niye fullleyeyim ya? Dur bir dakika.
Uh, this is a title match.
Erkeklere de yapacağım zaten de. Çok savunuyor bu kendini. O zaman bye bye.
How much more punishment can one endure?
Bill Toss. Bu kadar.
Brutal!
Easy Black Heart. Aynen öyle. Kemer almak için buraya girdim. Şimdi o kemeri ben alayım da görsünler. El mi yaman bey mi yaman? De, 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 de. Ben bunu yapacağım hadi. Ruby Riott'a Ruby Riott. Hadi bakalım. O kadar çıktı. Verdik iki yüz yirmi beşlik paketten o zaman. Bunu koymam gerekiyor. Bakalım. Haydi bakalım.
We've waited a long time to see these two match up.
Birazcık skill'lere de bakayım. Mesela Tilt a Whirl.
Hey, what do you think she's up to? This turned into pure mayhem.
Tilt a Whirl.
Oh, that was brutal.
İyi vurdu. Nice. Ruby Riott, Ruby Riott'u dövüyor. Spider-Man meme geldi aklınıza değil mi?
Look at this. That's all hat and no paddle.
Şu an.
Magnificent. I can't believe this is actually happening.
O zaman
She's giving her the business.
Riot Kick.
What agility! Good cover. Is it enough?
One, two, three.
Two.
Kendisini dövüyor şu an.
And what an incredible battle.
Sea tekrar geldin Mete, hoş geldin kardeşim. Stone Cold çok güçlü abi. iki yüz up Stone Cold'u. Sadakat puanını güzel kastık ya. dört nokta iki K. Bu arada buraya emot memot bir şeyler, emoji falan yaparız ya. Onları da koyarız yani. Biz niye otuz yediye düştük lan? Demin elli üçtük. Hayda. İnsanlar tatmin olmadılar demek ki bunlardan. Bir daha size yok Mayhem falan. Oynamayayım da görün. Bak üç yıldızlı. üç yıldızlı doksan beş tane. Charlotte alırım. Kemeri Charlotte alsın. Öyle istiyorum. Çünkü Mayhem diyor. Yo. Mayhem olduğu zaman elli civarlarında izleniyorduk. Bu neymiş ya? otuz yedi nedir ya? Mayhem Mayhem istiyorsunuz. otuz yedide otuz sekiz olduk. Tamam ya. Bir daha yok.
Hadi bakalım. Raw Women's Championship.
No disqualification here.
Oğlum lan yavaş yavaş.
Oh, yes.
Niye öyle girdin sen?
This isn't gonna be pretty. Signature move.
Natural Selection.
Natural selection. This is the move that makes her famous.
Yok, Among Us eskiden seviyordum işte.
Oh, this is it. This is it. One, two. Not this time.
Ah ah ah. Çok küçük kalmıştı.
Oh, here we go again.
O zaman Figure eight lock.
She's setting up her opponent. Figure eight leg lock.
Bitti zaten, hiçbir şey yapmama gerek yok. Figure eight lock, eight lock. Hop.
Oh, nobody gets up from that.
Bu kadar. Tap.
Uh, it was too much for him to handle.
Yendik. Yapma. Hayır abi, devam. Öyle oğlum. Mayhem oyna, Mayhem oyna diyoruz. Oynayınca da gelmiyor kimse. Hatta tek Charlotte'da bile yenerim ben. Ee, Miz'i alalım. Miz'i alayım ya, öyle yapayım. Aynen. Öyle gireceğim. Önce bir Big E'yi yenelim. Big E'yi bir Miz'le yenelim. Heh, bunlar ideal şu an. Yes. Bakalım kaç saniye gecikme var yayında. Bir. dört saniye.
Oh, will you listen to that crowd?
Çok da değilmiş.
Man, do you hear that crowd?
O zaman Showboat. O zaman Figure four leg.
He is barely holding on. He's going for a submission.
Neler kaçırdım. Çok şey kaçırdım. Hayvan gibi yenildim demiş Shawn Michaels. Shawn Michaels'a mı yenilmiştim lan ben?
Doesn't get any closer than that without the bell ringing.
Shawn Michaels'a yenilmiştim, evet evet doğru.
Are you kidding me?
Ama benim hatamdı yani. Yarı canına girdim dedim yenerim falan dedim de sıkıntı oldu.
Look at this. Whoa!
Üf.
I wouldn't want to be on the receiving end of that.
One. Two. Kalkamaz bu.
Well, that's the three count. It's a pin.
Büyük E. Koca E. Stone Cold'u biraz yükselt. Jack Roberts'la V S at King of the Ring <laughs> doksan altıda. Stone Cold'u yükseltmek istemiyorum. Bir yıldız veya. Yükseltsem ne yapayım ki Stone Cold yani? Değil mi? Bir dizide söylemiyor mu onu bir kadın? Yeah. Evet. Evet. D D T. Kesin bak diyor. Ben şu an oyundayım. Adam bana şey attı ya. Olacak iş mi bu kardeşim? Bu neydi ya? Tamam şimdi kadın. Haydi bakalım. Şunu bir indireyim. Kitap okuyordum. Biraz geç kaldım. Furkan hoş geldin.
Abi ne bileyim saat sekizde açacağını sınavda çalıştım. Öyle ya, erken.
Oh, I can't wait to get started.
Yani çünkü çok sabah, e, çok sabah.
All hat and no cattle.
Çok erken işim var, o yüzden hadi açayım dedim yayın.
Nice.
Açmayacaktım ama erken açayım dedim açmışken. Natural Selection.
How much more punishment can one endure?
Doğal seleksiyon.
Natural selection. Take heed of the wrath from a mighty woman.
İşte. One. One. Two. Three. Oğlum o kadar zorunu yaptım, bunu niye yapamadım şu an?
She's got to be exhausted. Ouch! Oh yeah, she's going for it.
Orada paket var, onu kullan, fullenir.
Tighter than cork on a bull.
Fulleneceğiz. Max enerji var abi. Yapacağım onu. Gördüm demin. Şunu bir taplayalım da.
Astonishing!
Rest in peace.
Nobody gets up from that.
Sen jimnastikçi misin? Jimnastik. Fıstık bunlar, değil mi? Abi karı niye dövüştürüyorsun ya? Bu arada Kane videosu yapacağım mı? Hayır. Adam nasıl bir cinsiyetçiyse karı niye dövüştürüyorsun diyor. Şunda bir tane enerji var zaten. Şunu da bir indirelim Charlotte'la. Nikki Bella'yı da biliyorsunuz bir yere hariç çok benzemiyor. Kötü yapmışlar. Geçen yaptım, herkes onu böyle şey yapmış. O, onun videosunu atmıştım ya YouTube'a. Birkaçınız belki buradasınızdır yani. Yazmış. Hemen etlemişler onu.
Wow, I think we have the best heat in the house. She's taking her downtown.
O zaman figure eight lock.
She's going for a submission.
Babasının mirasını bu şekilde farklı tarzda yansıtması çok güzel bir şey ya.
Well, it was just too much for her to handle.
Charlotte Flair'in. Mis.
Nobody gets up from that.
Yayın kaçta başladı abi? sekizde. Let's go, let's go, let's go. Bak kırk beşe çıkmışız yine. Güzel güzel. kırktan aşağı inmeyelim. kırktan aşağı indiğimiz an yayını kapatıyorum diyeceğim şimdi. Hemen bilerek trolleyeceğiniz. Öyle çünkü bizim Türk insanının aklı öyle çalışıyor. Siz böylesiniz oğlum işte. Hey falan. Maxlayalım bakalım. Kalisto. Bunlardan paket olarak atabiliyorsanız enerji bana atın ya. Ben yayındayım. Yani. Quit'e basıyordum, zor durdum. Ben böyle ağlarken o şimdi mutlu. Ben yapayalnızken o sevdi. Aynen kardeşim.
I think they have something to say to these superstars.
Kane videosunu beğendiniz mi? Arkadaş Kane istemiş. Ben de kırmayayım dedim. Gördüm o yorumunu. Kırmayayım dedim.
This turned into pure mayhem.
Arkadaşlar Kalisto'yu özlemişsinizdir.
Vertical suplex.
Seviyorsunuzdur. <laughs> Şey videosu harika olmuş.
Here we go. Make it pay. Good night.
Kaç izlendi lan o? Dur bakayım, merak ettim. Bugünkü video anormal şekilde beklediğimden daha fazla izlendi. Ben öyle bir videonun hani çok böyle bini falan göreceğini düşünmüyordum. En azından ilk gününden. bin beş yüz izlenmiş. Gülmeme Challenge iki bin beş yüz izlenmiş. Harikasınız lan. Vallahi harikasınız ha. Çünkü birkaç gündür birazcık hastane işlerim var. Çok şey yapamıyorum. Elimdeki videoları paylaşıyorum. Ekstradan video yapamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Ee, güzel. Çok teşekkürler. Vallahi teşekkürler. Mizle ezer, ezerim ben. Jeff Hardy'yi Mizle ezerim ben. Dur.
I don't think I've ever seen a crowd so fired up. And here we go.
Tamam da dakika bir niye böyle bir şey yapıyorsun ki şimdi?
Jumping splash.
Jumping splash. Ha, neyse indirdim. Rest in peace değil mi?
What's this?
O zaman <laughs> Diving.
Ah, pandemonium in the ring. Oh my goodness.
Diving elbow drop. O zaman jumping clothesline de gelsin.
He's taking it downtown. Bam!
Öldün çık. Yine gidecek direkt bak.
I love it. The crowd loves it. Oh, we all love it.
Tamam öldü çık.
Inconceivable.
Allah seni. Senin Miz gibi ben ta falan diyeceğim şimdi. Ol o zaman. Ol.
This turned into pure mayhem.
O zaman D D T şimdi bitti.
Just awesome. I've never seen anything like this.
Just awesome.
Well, that's the three count. It's a pin.
Abi ben sana hep can atıyordum, maksama da atarım. Adamsınız. Yani eğer sizden bir şey gitmiyorsa çok hani size sıkıntı olmayacaksa beklerim hediyelerinizi. <laughs> Mize hakaret. Mize hakaret. Ben sana hep iki bin sekiz yüz can atıyorum. Aynen. Sağ ol Ahmet. Bana olmaz sıkıntı. Sağ olasın kardeşim. Tier. Tier. O zaman bir Andre the Giant'ı gömmemiz yok mu Goldberg'le? Şöyle şakalar yapmayınız. Ya.
They're ready and raring to go. Not again. Come on, let's get on with it.
O zaman.
This can end his career. Bam!
Bam.
Oh, a loss now would be catastrophic.
Bu kadar kolay da Andre öldürülmez ki.
No, not this time.
Ölmedi zaten. Bela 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 bela.
Look at this. Ouch!
Hadi o zaman hadi. O zaman Jackhammer'dayız.
He's not going to, is he?
O zaman Jackhammer'dayız.
Bam! He's taking it downtown.
Abi Charlotte hiç olmamıştı. One, two. İyi dayandı yalnız, farkında mısınız Andre?
Not this time.
Beklediğimden daha iyi dayandı. Ama buna dayanamayacak.
And here we go. Signature move.
Zaten de kulüpte olmam lazım arkadaşlar.
Spear! That'll be heard all around the world. A loss now would be catastrophic. I know I saw it, but I still don't believe I saw it.
Easy. Şu Goldberg'den kurtulacağımız zaman bekliyorum. Spear by Goldberg. Goldberg. Abi bir an önce on beş level dört kişi. Aa, on beş level'da dört kişi mi oluyor? Bak bunu bilmiyordum. Güzel. Sizce yener miyim bunları? <laughs> İçimden geçerler ya. Endless da çok... Endless'ın Superstar'ı da çok basit be. Diyeceğim de değilmiş şu an çok fazla basit. Ee... Peki bir şey diyeceğim. Burada iki yüzlük adamlar var. iki yüz on altı, iki yüz, iki yüz on iki. Finalde Elias niye yüz otuz? Niye ki? Tamam, ben bu üçlüyle dalarım bunlara. Hadi dalalım. Kadın yoktu değil mi? Yok. Tamam. Ee, niye giremiyorum? Heh, begin. Ben diyorum niye? <laughs> Deminden beri boş olsun. Finalde Elias var. Şurada Undertaker var. Mankind var. Kimler kimler var? O Undertaker. Oo, eski hali çok hoşuma gitti şu an. Şu an vallahi çok hoşuma gitti ha. Sen seçtin abi. Oyunda R'yi üç yüz yirmi bir yaptım. Helal. Oyunun salaklığı önce güçlü adamlar. Değil mi? Bunları yendikten sonra final çok çıtır olacak.
They can't wait to get started, and neither can I.
Ah, I can't believe what I'm seeing here.
Undertaker.
Swinging neck breaker.
Tombstone Pile Driver.
Spectacular. What's this? I can't believe this is happening.
Ay, son anda reverse'ledim yalnız. Fark ettiniz değil mi?
Ah, just gone berserk.
Bir an şeye bakıyordum çünkü.
Ah, he's barely holding on.
Kevin Owens.
Ah, that was brutal.
Spinebuster. Undertaker'ı öldürürüm.
Here we go. Make him pay. Preposterous.
Olmadı nedense. Neyse şimdi öldürdük.
Magnificent. And here we go.
Bu sefer öldü.
Heavens protect.
Swinging neckbreaker.
Good cover. Is it enough?
One, two, three.
Oh, it's all over.
Abi Taker ölmez zaten ölü. Hmm. Eski hali iki, yeni hali dört beş. Hmm. Bana premium'dan dört star Randy çıktı. Randy Savage mı Randy Orton mu kardeşim? Çok iyi ya. Biz şanssızız oğlum. Tamam, paramızı aldık. Niye ben paraya tıklayınca Stephanie çıkıyor abi? <laughs> O class bonus yine. Randy Savage. Orton. Orton mu çıktı? Orton. Sen demek Stephanie para.
Oh, what a matchup this is.
Beyimiz de gelmiş.
Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Hoş geldin.
Such technique.
Çok güzel. Çok güzel. Bak bu çok iyi oldu. Rest in peace. bin yetmiş altı Roman Reigns mi var sende?
Running senton.
Helal olsun.
Magnificent. How much more punishment can one endure?
Reverse dedi.
Military press drop.
Military Press'i direkt table'a yaptı bir de.
Oh, yes. How much pain can someone withstand?
Şimdi yandın ama. Ha, şimdi sen naneyi yemedin. Hı. Ya yine yanlışlıkla görmeden yaptım ya.
Oh, I thought he had.
Adamın şeyi vardı, reversal'ı vardı. Boşu boşuna şimdi table senton yedik adamdan ve canımız yarıya doğru düşmeye başladı.
Running senton. Spectacular.
Peki şimdi?
I can't believe this is actually happening.
Şimdi ayva yedin. Şimdi hatta naneyi yedin. Table leg drop.
Leg drop. Oh, this is it. He's in danger of being pinned.
One, two, three.
It was just a matter of time.
Bu kadar. Ayağıma prangalar taktılar. Sen kardeşim deminden beri bir şey yazıyorsun ama. Benim hiç ilgimi çekmiyor. Uf. Takım nasıl bu arada? Çok iyi değil mi? Bildiğiniz Jerry Show.
Biz tabii ki. Bildiğiniz Jerry Show. Abi R'yi üç yüz yirmi bir yaptım, lütfen oku. Demin de okumuştum Furkan, duymadın galiba. Abi okusan çekecek de okumuyorsun ki. Yo, okuyorum. Okuyorum, ses seslendirmiyorum ama.
This is a title match.
Hadi. Kere de yapmazsın ya.
Ah, there's pandemonium in the ring.
Ya üf. Reversal açık mıydı? Bakayım yanında açıkmış ya.
Sleeper hold.
Ay, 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 ay.
Submitted. No chance.
No chance such as. O zaman bir reversal da ben yapayım.
Ah, things just got crazy. Oh, no, no, no.
Hem de military press trap'la.
I can't believe this is actually happening. Oh, he's in trouble.
Shomiz.
Then they make the tag.
Ah, Big Show geldi. Çok küçük yapmışlar Big Show be. O zaman bir sleeper hold.
How much more punishment can one endure? Submitted. No chance.
Yine güzel can götürdük yani.
Oh, yes.
beş yüz on Macho Man'im var. Harika. O zaman bir belly to belly.
Uh-oh, we know what's coming. Belly to back suplex.
Nice. Seslendir reis daha hoş oluyor. Yani çok ilgimi çekmediği için. O zaman hadi.
Oh, nice.
Hadi. Korkak oynama dedim de anasını.
Oh, we know what's coming. Oh, his partner is dying to get in there.
Tag'i verdi yine Jericho'ya ya. O zaman tag veriyorsan ben de veririm abi.
Oh, things just got crazy.
Hadi bakalım.
Look at this. Signature move. Signature move.
Reality check geliyor. Reality check geliyor. Şşş.
This is the move that makes him famous. Good cover. Is it enough? One. Preposterous.
Seha ne haber? Papilon iyi, senden ne haber?
Brilliant strategy.
O zaman Shomiz. Jerry Show'dan Showmiz'e döndük. Bak hala geliyor. Ah be, yakalayamadım.
This can end his career.
Ya üf, reverse dedi.
Quick reverse. Oh, no, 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 no. A boop, a loop, a loop, bamboo.
Super kick'le reverse dedi yalnız. Kazanacağız hem de Miz'le. Miz'le Miz'le kazanacağız. Şu an Miz'i çok sevenler var chatte. Bunun çok farkındayım. O yüzden bu sizin için gelsin.
Ah, here we go.
Bu benden size gelsin.
He's on a rampage. Where did that come from? Oh, this is it. This is it.
Undertaker two, three.
Someone's tail is tucked between their legs.
Abi oyun zorlaşıyor. Zorlaşır tabii Furkan. Big Show'la Goldberg aynı boy bro. Aynen bro. Miz sevilmez mi be? Kaptan sevilir ya. Miz candır. Ben Miz'i aşırı seviyorum. Aynen çoğunu seviyorsunuz buradaki.
Gel bahtımın kar beyazı. Gel canımın can yoldaşı. Gel git bitsin bu zalim sızı. Çekilmiyor bu yalnızlık. Gel. The Undertaker. Rock üç T yirmi sekizden bu anlamlı eseri. O Rock verdi bize. O Rock verdi bize. If you smell what the Rock is cooking. Ama gördüğünüz üzere rakibimiz Mankind. Rock and Sun Connect, Rock and Sock Connection. Rock and Sock Connection dağılıyor. Mizi ben mi sevmiyorum bir tek Cappy olabilir. Abi bakalım Serkan yine nasıl taşıdı, ne oldu göreceğiz. Şimdi bir Rock'la izleyin arkadaşlar. Şimdi Rock'la içinden geçiyoruz Mankind'in.
This is a dream match.
Evet, ben bunu yapmak istiyorum. Ben bunu yapmak istiyorum.
Ah, it's pandemonium in the ring.
Evet arkadaşlar, Survivor Series bin dokuz yüz doksan sekiz izleyin.
Well, let's see him get out of this one.
Şimdi Vince McMahon'ın şu an maçı bitirmesi lazım. Vince McMahon'ın maçı bitirmesi lazım. Vince McMahon'ın maçı bitirmesi lazım. Vince McMahon gelmedi.
Submitted.
Submit etmeden maçın bitmesi lazım.
It doesn't get any closer than that without the bell ringing.
İkinci screwjob. O zaman
Just how much pain can someone withstand?
Rock bottom, rock bottom.
Rock bottom! That'll be heard all around the world.
One, two, three.
And it's all over.
Eric Bischoff Hall of Fame oluyormuş, aynen. Eric Bischoff'un Hall of Fame olması çok çok değişik bir şey. Değil mi? Ahmet yorumlamalı bunu. Hmm. Mankind. Yeah. Fire. Abi şarjımız abi. Heh, yine Jinder Mahal geldi. Gel abim. Gel abim. Selçuk abi. Beni lokmalı. Seni ben Miz'le yeneceğim. Hem de bu canla. Birazcık az canımız var ama olsun. Eric Bischoff oldu. Undertaker'da olur umarım. Bakacağız, göreceğiz. Bence daha olmasın. İlerleyen zamanlarda olsun. Ya seyirci, tam seyirci olsun diyecektim. WrestleMania'da seyirci olacak. Hani en azından seyirci önünde Hall of Fame yaparlar.
Oh, we've waited a long time to see these two match up.
O dakika bir.
Heavens to Betsy.
Dakika bir Jinder Mahal'in içinden geçeceğiz.
I love it. The crowd loves it. Oh, we all love it.
Hop hop hop. İçeri su alma nerede?
Oh, do you hear that crowd?
Hop hop hop.
Nice.
Güzel. Güzel. Çok güzel.
Oh, we know what's coming. Oh, my goodness. Ouch.
Bir power bump. Bir power bump. Reversal var. Reversal var. Reversal'ı
This is what the fans came to see.
süper zaman o. Süper zaman o. Hop hop hop.
Oh, how much pain can one man withstand?
Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Bayağı bir canını götürdük.
No chance.
Hadi. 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 Seni bir iyice bir döveyim de ben görsen. Oo, o zaman.
He's taking him downtown.
Ama reverse'ladı. <laughs> Olmadı bu. Camel Clutch yapıyor.
Danger of submitting here.
Oo. Iron Sheik. Jabroni.
Submitted.
Jabroni bu arada literatürde e, şey sözlüğe girmiş bu arada.
Doesn't get any closer than that without the bell ringing.
Onunla ilgili hatta ben bir şey yapacaktım ya. Neyse, çok da gerek yok. Aşırı uzun bir video çıkmaz ondan çünkü. Hani zamanında Rock'ın da kullandığı Jabroni lafı, e, Iron Sheik'in çıkardığı Jabroni lafı gerizekalı, gerzek, ezik falan manasında kullanılmak üzere şu an şeye girmiş.
I can't believe this is actually happening. The skull-crushing finale. That'll be heard all around the world. He's in trouble.
Amerika'da kullanılıyor, kullanılıyor yani.
Oh, this is far from over.
Amerikan Dil Kurumu. Jabroni. O zaman reality check.
He's not going to, is he? Oh, special move.
Bence de olsa gibi olur.
Oh, he's taking him downtown. I can't watch this.
He's taking him downtown. Two, three.
I know I saw it, but I still don't believe I saw it.
Bu kadar. Hmm. Bu arada bir şey deneyeceğim. Birazcık oyunun şeyini, grafiklerini yükselteceğim. Dur bakayım yayına nasıl yansıyacak. Onu, onu merak ediyorum şu an. Elias'ı öyle en iyi. Ee, low'daymış lan. Hadi high yapalım mı? Full grafik yaparsam nasıl, çok kasar mı ya? Bakayım deneyelim. Merak ettim. Yani bir seferlik şampiyonluk maçında kasarak izleyin. Şimdi şeyde belli olacaktı bakayım. Yanında böyle adam değiştiriyorum ya şeyler falan. Ama tipleri çok güzel oldu ya. Dur bakalım hadi böyle bir deneyeyim. Ee, Goldberg'le alırım zaten. İyi. Heh, alayım. Tamam basıyorum. Alıyorum. Skip tabii ki. Yayın bir tek bende mi dondu? Yo, ben de şu an şey, ben izliyorum. Sıkıntı yok yayında. Grafikleri fullledim bakayım. Çok düşükteydi ya. En düşükteydi. Hadi bakalım nasıl olacak. Çok kasacak mı onu merak ediyorum.
Man, will you listen to that crowd?
Ben normalde böyle oynarım zaten. Kendim çok oynayacaksam ama yayında kasmasın diye indiriyoruz.
Oh, no, I can't look.
Yetecek sistemim var. Yayında çok kasacak mı bakayım.
Signature move.
Kasmazsa böyle oynarım zaten.
Spear! That'll be heard all around the world.
Fena değil. Fena değil şu an yalnız. Military Press Trap.
How much more punishment can one endure?
Rest in peace.
Walla walla bing bang. A loss now would be catastrophic.
Aynen grafikleri full oynuyorum o zaman bundan sonra. Two. Success. Ve arkadaşlar çok sevdiğiniz şey Goldberg W W E şampiyon oluyor. <laughs> Su gibi yayın değil mi? Aynen.
Evet, en çok beklediğiniz bu anı tekrardan <laughs> Goldberg'in W W E şampiyon olması sizi çok sevindirmiş olmalı. Kaptan boğuluyor. Hayır diyenler var Mete. Oğlum Goldberg'e kızmayın Goldberg'e. Goldberg'e kızmayın. W W E'ye kızın bunun için. Tamam mı? Oldberg. Hı hı. Hı hı.